Ee, şimdi burada e, manşet bu. Ee, Erdoğan Biden'ın yemeğine katılmadı. Özgür Özel salonu terk etti. Şimdi burada da Erdoğan Biden'ın yemeğine katılırdı. Yani Biden seçilmeyecek miydi? Ama en azından orada başkan yardımcısını da belki görebilirdi. Ne var ki Erdoğan buna katılmadı. Nedenini bilmiyoruz. Yani ani bir sıkıntı mı oldu, rahatsızlık mı var veya ne bileyim başka bir şey mi var? Benim tespitim şu. N B C'ye önceki gün bir açıklama yaptı. Ben dedi e, Hamas'ı dedi terör örgütü olarak terör örgütü terör örgütü demem dedi veya değerlendirmem öyle dedi. Benim için dedi Hamas bir direniş örgütüdür dedi. Zannedersem bu sözden dolayı belki bir serzeniş gelmiş olabilir. Belki bir tepki e, Biden tarafından gelmiş olabilir. Davet gitmiştir mutlaka. Davet gitmez olur mu? Mutlaka gitmiştir. Herkesi yemeğe çağırıyor çünkü. Yani burada da e, ya Erdoğan bunu böyle söylüyor, böyle söylediğine göre biz de bir tepki koymalıyız ki işte Batı toplum olarak, NATO ülkeleri olarak, G yirmiler olarak falan vesaire. Belki böyle bir şey dışişlerine iletildi. Bu da Erdoğan'a iletildi. Erdoğan da dedi ki gemileri yakıyorum, ben dönüyorum. Yani bunu dönmesi normal değil Erdoğan. Erdoğan orada o fotoğrafı, ha bu, bu ne zaman? Geçen seneki fotoğraf değil mi bu? Geçen sene Erdoğan'la Biden kameralara bakıp böyle gülümsüyorlardı. Ve yan yana da oturdular diye biliyorum ben. Yemek masasında da yan yana oturdular diye biliyorum. Şimdi Erdoğan böyle bir fotoğraftan kaçınmak istemez. Ya Erdoğan bir sene içerisinde nasıl e, yıpranmış yüzüne baktığımda. Ya bu siyaset insanı gerçekten çok yoruyor. İşte belki de o hani Arap sözü vardı da az önce söyledim ya, belki yormamak gerekiyor. Bazen çok konuşmamak gerekiyor. Bazen dinlenmek gerekiyor. Dinlemek gerekiyor. Ve Erdoğan bu fotoğrafı bu sene vermedi. Bunda mutlaka bir sebep var. Yani yok arkadaş yemeğe kalmayalım da İzmir, işte İstanbul'da, Ankara'da bizi bekleyenler var. Ailemize kavuşalım diye bir şey söz konusu <laughs> olamaz. Öyle bir şey de olacağını tahmin etmiyorum. Bu işin içerisinde bir şey var ama bunu uçaktaki gazetecilerden öğrenemeyiz. Uçağa indi diye biliyorum ben Erdoğan'ı veya inmek üzere. E, Türkiye'deki o uçaktaki gazetecilerden işin aslını öğrenemeyiz. Onların önüne ne verirsen onlar onu yazıyor çünkü. E, şimdi burada e, Amerika'dan esas bunun cevabını alacağız. Bence o sözün bir yansıması oldu. O sözün yansımasını Mehmet Şimşek para ararken de zaten karşısına çıkacak. Amerika'da o da para arıyor. E, sıcak para arıyor, misafir parayı arıyor ama kolay kolay da paraya ulaşmak kolay değil bugünlerde. E, bir de Türkiye'nin durumu var. Türkiye'nin işte bu olaya bakışı var. E işte Erdoğan'ın e, Birleşmiş Milletler'de konuşması var. N B C'de konuşması var. Parayı biraz zor bulacak. Yani bir de ülkede koşullar var. Yani güvensiz bir ülke, adaletsiz bir ülke, hukuksuz bir ülke. Malınıza, mülkünüze, hayatınıza anında müdahale edilebilir. Böyle bir ülke, böyle bir ülkeye yatırımcı neden gelsin ki? Adaletin, hukukun tam olarak işletilemediği bir ülkeden bahsediyoruz. Bakmayın siz Adalet Bakanı'nın yasalarımız işte bizim dört dörtlük Avrupa'dan daha iyi demesine. Önemli olan o iyi yasaların varsa onu işletebilmek. Ve öyle bir şey olmadığını da zaten Avrupalı görüyor. E, Türkiye'ye bir e, işte burada e, şeyleri yok mu? Bilgi alabilecek insanlar yok mu? Var tabii ki. Türkiye deyince gelsin bana sorsun mesela. Ben söyleyeyim. Güvensiz bir ortam.
Güvensiz bir ortam. Yurttaşları güvensiz bir şekilde sokakta dolaşıyor. Ticaret anlamında iş yapanlar e, güvensiz şekilde ticaretlerini yapıyor. Önünü göremiyor. Çalışan kesim mutsuz. Efendime söyleyeyim, sınırlar delinmiş. Hak, hukuk, adalet yerlerde sürünüyor. Bak e, kırk gün oldu neredeyse. Narin'in katili bile açıklanmadı. Bildikleri halde açıklamıyorlar. Bildikleri açık, halde açıklamıyorlar. İktidar tarafındaysanız, yargıda bir işiniz varsa kolay hallediliyor. İktidar tarafının iş adamıysanız ihaleleri rahat rahat alabiliyorsunuz. İktidar tarafında yer alıyorsanız mutlusunuz ama iktidarın karşısında söz söylüyorsanız hakim karşısına çıkıyorsunuz. İçeri atılabilirsiniz veya bir iş adamıysanız müfettişler gelip sizin defterlerinizi kontrol edebilir. Mali bilançolarınıza bakabilir. Böyle güvensiz bir ülkedeyiz. Hak, hukuk, adaletin olmadığı bir ülkedeyiz. Yani gelip bana sorsalar benim anlatacağım kendilerine o. Ve zaten benim anlatmama da gerek yok ki. Adamlar buradan zaten gerekli bilgileri de alıyorlardır. Bunun aynısını da Mehmet Şimşek'in suratına söylüyorlardır. Aynısını söylüyorlardır. Yani siz önce bir adalet sisteminizi, yargı sisteminizi bir halledin, kuvvetlendirin. Hak, hukuk, adalet sağlayın. Mafyaları, çeteleri, bilmem neleri işte bertaraf edin. Ondan sonra bakarız. Siyasette yalan hırla demiş. Kırla veya neyle. Yavru değil patron İsrail demiş. Ee, ne mutlu yandaşım diyene. Evet, Türkiye'de ne mutlu yandaşım diyene çok insan var. Ve ondan geçinen de çok insan var.